3 Eylül 2001 tarihinde dönemin İçişleri Bakanı Saadettin Tantan'ın teklifi ve Başbakan Bülent Ecevit'in onayıyla başlatıldı. İçişleri Bakanlığı Mülkiye Başmüfettişliği raporunda Tayyip Erdoğan'ın 1 milyar doları olduğu saptandı. 380 sayfa olan ek tevdi raporu İGDAŞ dava dosyası için hazırlandı. Mülkiye Başmüfettişi Candan Eren'in hazırladığı çok gizli damgalı rapor İçişleri Bakanlığı'na ve İstanbul Devlet Güvenlik Mahkemesi Cumhuriyet Başsavcılığına sunuldu.
Ergenekon davasından zanlı olarak içeride.
Raporun 37. sayfasında Erdoğan'ın açıklayan Ergenekon'dan yatıyor dediği 1 milyar dolar konusuna yer veriliyor. Bu bilgiyi veren de dönemin İstanbul Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Mahmut Kuş.
İşte o belge. Belediyeden albayraklara para pompalanması için kullanılan en basit ve en önemli yolun ağaç işi olduğunu, Recep Tayyip Erdoğan'ın şu anda elinde nakit 1 milyar dolar olduğunu söylendiği belirtilmiştir.
Erdoğan'ın nakit 1 milyar dolarının olduğunu saptayan müfettişler paranın bir bölümünün ağaç yolsuzluğundan geldiğini, yine dönemin İstanbul Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Mahmut Kuş'un ağzından aktarılıyor.
Bu paranın önemli bölümünün kaynağının ağaç işi olduğunu, ağaç işindeki yolsuzluğu yakalamanın imkansız olduğu, getirdik diktik kurudu mantığının olduğunu belirtmiştir.
Erdoğan'ın 1 milyar doları vardır diyen Ergenekon davasından zanlı olarak içeride.
İş adamı Rahmi Koç da Tayyip Erdoğan'ın 1 milyar dolar nakit parasının olduğunu 3 Ağustos 2001 yılında CNN Türk'ten Taha Akyol'un Eğrisi Doğrusu programında açıklamıştı.
Tayyip Erdoğan yeni bir misyona soyunuyor. Bu iş para meselesi. 1 milyar dolar para biriktirmişler nasıl biriktirdilerse. Dolayısıyla onun mali derdi olacağını zannetmiyorum.